Ben hayatım boyunca ilk kez böyle bir şey gördüm. Şu tahtaları kırarım ama kanka. Bu kırılır ama. Yaptı ya yan tarafını şu. Kanka şey yapsana bir. Slash info yaz. Oradaki recovery'e sen baksana bir. Info yaz. Yeşil tıklıyorum en altındakine tıkla kanka. Oradaki bak bakayım kanka ne, ne yazıyor. Adam soğuktan ölecek. Öldü. Slash torch. Hmm.
Bilgi veriyor. Bir şey yok. Şey olarak.
Hmm. Recovery'e ne diyor acaba? Recover. Medkit için bu ama. T M var. Remove var. Kit var. Home var.
Ne, onda ne olduğu falan yazıyor.
Amına koyayım, biz nasıl yapacağız ya? R K report marker ne? Trade marker. Tıkladım bir yerlere ama ne yaptım bilmiyorum.
Bizim bu evin dışına bir şekilde bu malzemeleri taşımamız lazım. yedi K sülfür, beş K daha metal var üstünde. Kanka nasıl çıkacağız ya? Allah çok saçma.
İlk raid'i oraya yapacağız.
Ya kanka raid yapacağımız malzemeler hep burada. Bir de buraya kolay raid yapılmaz. Allah bilir kaç tane seçim ister. Of. Yok kanka ya. Bu ne amına. Öteki yerde söküyorduk. İnşaat, şey inşaatların içerisindekileri alıyorduk. Güzel oldu ama. Burada o da yok. Nasıl yapacağız amına koyayım? Evin üstüne mi hatırlıyorum lan? Onu deneydim. Ben sana T P atayım bakayım. Attım. Öldüm diyor yine. Nerede öldüm amına koyayım? Bir daha at bir daha. Attım. Öldüm demedi amına koyayım. Dur bakayım.
Sen kabul ettin mi T P'yi?
Evet.
Öldüğünde de bak kanka. Ama bu sefer niye kabul etmiyor? T P R. Sen belki blok zone'desin kanka.
Yok değilim.
Dedi şimdi öldün diye. Anlamı götürmez. Lan şurada açıkta bırakmamışız. Abi oyunun dışına da kapı koyunca ne patlatıyor? Açlıktan öleceğim. Şey, canı, canımı gidecek. Nasıl yapsam? Ha bro.
Bilmiyorum.
Ananı avradını. Bakayım Türk var mı ya? Şuraya iki C dört atsın ama. Anladığım kadarıyla sekiz saati geçti diyor kanka. sekiz saati geçtiği için de olmuyor. Kaldı her şey içeride. Oyunda gece amına koyayım dışarıda dolaşılmaz eksi otuz derece. Sen ne yapıyorsun kanka?
Etrafa bakınıyorum.
Dışarıda nasıl hayatta kalıyorsun?
Soğuk yerde değilim ki.
Hı.
Radyasyon artık. E nasıl yaparız?
O değil de evin dışında da sıkıntı yok.
Ha orada sıkıntı var kanka. O, o nasıl iş yani, nasıl bir muhabbetse? Ben anlayamadım bu muhabbeti ya. Sen şey diyorsun değil mi? Öldün diyor.
Vuruldun diyor.
Abi evin yakında vurulmak normal ya. Kafayı yemiş bu oyunun. Çok saçma değil mi kanka?
İnşaat dolabını kırıp yeniden mi koysan?
Olur mu o zaman diyorsun?
Bilmem. Belki onu engelliyor.
Kanka inşaat dolabını normal elle kılam, kıramayız. Gücü çok. Renova ile kırılır sanca. İnşaat dolabını seçil anca kırar. Her şeyimize revolver var. Takımız... Takımdan çıkıp bir daha takıma girsek kanka.
Dene.
Ama ben takımdan çıkarsam seninle takım olmak için yan yana olmamız lazım değil mi?
Aynen.
Attım T P. Dışarıdayım bakayım.
Kabul ettim.
Oldu mu?
Oldu mu?
Oluyor. Oluyor. Aynen. Kafayı yersin.
Здравствуйте.
Hmm.
Biri konuştu.
Ben gidiyorum. Belki olsun.
Kanka ya. Nasıl yapacağız?
Ha buradaymış.
Ay ev yapıyorlar.
Buradaymış lan biri.
Nerede?
Önümde.
Tam ev yapıyor işte değil mi?
Bu bu bu. Bak bak bana gel.
Dur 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 sen adama bakın. Adama bakın. Açma ışık. Açma ışık. Başkası ev yapıyor. Göreceğim onu dur.
Adam önümde.
Adam, adam belki oyunda değildir.
Vur vur vur.
Dur canımı fırlayayım. Bakın. Lan sikeyim Allah. Silah milah var eller. Lan ateş yakma lan.
Sarı şeyini de ben alayım.
Biz bunları nereye götüreceğiz? Gel kanka gel şuraya baskın yapalım. Al şunu. Bekle. Al şunu. Al şunu. Şunu da al.
Aldım.
Hadi. Bak şu sol tarafta ev yapıyorlar. Taş var ya.
Ha.
Önümüzdeki. Biz bunları alıp nereye götüreceğiz ama? Adam çıktı.
Sen mi sıkıyorsun?
Ben sıkıyorum ben. Düştü. Dikkat et. Adamda bir şey yokmuş.
Bu yine doğar.
Dolsun dolsun. Kanka biz eve gidelim. Deve eşyaları eve götürsek ananı avradı.
Dur dur gel bir daha vuralım.
Oğlum adam itemle çıkar, itemleri kaybetmeyelim. Şu elimizdeki silahı öğrenmemiz lazım. Elber sen ne yap biliyor musun? Senin üstünde dolu mu?
Biraz.
Önemli item var mı? Gel bakayım. Aha.
Aman avradını. Kanka sen ne yapıyor musun? Sen kill çek. Evin dışında doğu. Evin dışındaki yere atalım bunlara madem.
Dışında doğayım da. Yer, yatak yok dışında.
Sen yok mu?
Yok. Yakın ya ev. Gidemez miyiz? Gideriz yürüyerek.
Gel gidelim. Düşürmezler inşallah biz.
Buraya geçersek sıkıntı yok.
Canını fulla. Bu silahı öğrenmemiz lazım. Türk var mı yazdığında ben, ben oynamadım ama.
Yok yazmadılar.
Jackhammer da aldık ha. Oo, burası radyasyon.
Aynen hafif sağdan. Yemeğin yoksa atayım.
Var var. Çekmiştim. Bir tane mağara evi yapsak her şeye dönebilir kanka. Burayı kırmışlar lan sanki Elber. Ha?
Aynen. Dayanmıyor. Hiçbir yer dayanmıyor.
Çürümüş mü acaba? Kapısı mapısı açıksa bir baksak mı? Diyeceğim yok. Ee, burası açık değil. Çürümüş galiba orası kanka.
Ya da yeni yapıyorlar.
Olabilir. Ladder alır bakarız diyeceğim de. Ama yarak bakarız.
Burada ayı ölmüş.
Adam olabilir. Şu olay var ya, gelişmemizi çok engelledi ya. Tufan şurası kırıl, şurası çürümüş.
Workbench biri var, şunu alayım. Abi. Şu S M G body öğreniriz kanka. S M G öğreniriz. Sonra S M G öğretiriz. Sendeki radyasyon kıyafetiyle girebilirsin oraya. Artı elli radyasyon veriyor sana. Ama oraya...
Oraları gezmiştim. Pek bir şey çıkmadı.
Aa, köpek mi? Tamam, öldürdüm. Bakayım hep de köpek beni buluyor ya. Kill çekiyorum. Etrafıma köpek çıkıyor ama. Millet amma korkmuştur ama silah sesi çıktı ya. <laughs> Oyunda silah sesi çok yok ama. Bu oyunun en güzel yanı kanka. Server resetlenince biz her şeyi öğrenmiş olursak çok avantajlı oluyoruz. Çürümüş mü orası? Yok. Adam bunu nasıl yapmış lan böyle amına koyayım? Bir kapı girmişti. Bizim ladder almamız lazım. Şuraya ladder'a bakmamız lazım. Belki şu ladder bulsak eller. Bak workbench biri getiriyorum. İp bulmamız lazım. Rope. Ladder yaparsak şöyle bir yanı olacak. Hemen atacağız oraya, anladın mı? Bu büyük eve. Oradaki inşaat dolabından belki item vardır. Geldim bu arada. Boşaltalım itemleri. A S M G B'de var. Hmm. Haber workbench yapacağız.
Bunu amına koyayım dolar ya. Boş şeyler o zaman. Şuranın üst katına workbench atalım. Evde rota var mı kanka?
Evde var. Burada yok galiba.
Hmm. Şey yapalım bak. Şu yemekleri bırakayım. Oku bırak, bunu bırak. Bunlar zaten geliyor. Kanka arkadaşlıktan çıksak, evin içerisinde arkadaş olsak olmaz. Ben bir öleyim burada. Hep yakında ölüyoruz diyeyim acaba böyle oluyor. Mesela en son sen nerede öldün? Uzakta öldün değil mi en son?
En son burada öldüm.
Ben biraz uzakta öleyim bakayım. Çektim buradaki. Bak şimdi. Sen inşa dolabını al dedin değil mi?
Aynen.
Bütün itemleri alayım inşa dolabındaki. Sen benim yayına girsene bir kanka. Şöyle bir şey çıkıyor. Bak buna tıklıyorum. Bunlar çıkıyor kanka.
Ne ki bilmiyorum.
Bir şey yaptık ama. Hadi bakalım. Tamam.
İçine giremiyor.
Ya içine girdim de. İş yapmak için. Yok, kırılmıyorlar.
Şu yetkileri sıfırlasam. Yetki sıfırlayayım ben. Kara olan beni sik. Ya inşaat araba kırılmıyor kanka. Allah çıldırırsın. Burada kırk üç tane mermi var. Şuraya buraya bakayım kaç götürüyor. üç vuruşta bir tane önce götürüyor. Yetmez. Şöyle bir saçmalık var şimdi. Buradaki metaller buraya yetecek. Daha metal üretemeyiz burada. Yani metal sokamayız içeri.
Çıkayım mı ben, gideyim mi? T P at.
Dur ben. Ben sana bir T P deniyorum. Kabul et bakayım bir. Şöyle bir şey yapacağım. Yetkimi kaldırdım buradan. At bakayım T P. Şey dur ben T P atayım sana.
Kabul ettim mi?
Kabul et bir daha. Ha dur. Ne diyor? Biri dolanıyor evin etrafında.
Benim o.
Ha, yetkin olmadığı için diyor galiba. Ve kanka öyle mi diyor? Ya bundan yetkimi kaldığında bu sefer inşa gözüküyor. Bak böyle bir şey yazıyor.
Bakıyorum. Herhalde build block geçiyor.
Yok. Bu da olmuyor. Buradan dışarı eşya götürün. Ananı al.
Duvarını kıramıyorsun değil mi?
Ha?
Duvarları kıramıyorsun.
Yok kanka bak burada Remove yediye basıyorsun. İşte şu sekizde büyük ihtimal sekiz saat geçtiği için diyor. Bak böyle de kırılmıyor. Ananı avradı. Hiçbir yer kırılmıyor. İnşaat dolabından öteki serverde alıyorduk da kırılıyordu ya kanka.
Aynen.
Bak şimdi inşaat dolabını boşalttım. İnşaat dolabına vuruyorum, bu çıkıyor. Buna basıyorum.
Yetki alıyorum. Hiçbir türlü olmuyor kanka. Yok kanki ya. Biz yanlış bir şey mi yapıyoruz? T P attım sana bir de. Kanka şunun tam anlamı burada öldünüz mü diyor.
Vuruldun ya diyor. Ben atayım sana.
Oğlum. Sen at bakayım. Dışarıdan içeri giriş var mı?
Attım şu an.
Kabul ettim.
Bana da aynısını diyor.
Hmm. Takımdan çıksak. Takımdan çıkayım bir. Bekle. Sen, seni takıma nasıl alacağım ben uzaktan?
Uzaktan olmuyor.
Slash info. Bazı server oluyor ya. Friends Mrens şekli.